Merhaba, hoş geldin. Bugün beraber bir şeyler çizelim mi? Hatta onları canlandıralım, ne dersin? Yani kendi kısa çizgi filmimizi yapmak gibi bir şey bu. Ben şimdi bir dal çizerek başlıyorum. Bu dalın üzerine iki tane kuş konduracağım. Yeşil kuşumun yanına mavi kuşumu çiziyorum. Şimdi her ikisinin de dala tutunan parmaklarını çizeceğim. Şimdi kuşlarımı boyamaya başlıyorum. Birazdan bitmiş halini göreceksin. Şimdi parmaklarını boyuyorum. Parmaklarının dışını kahverengiyle çizeceğim, içini de sarıyla boyayacağım. Ve son olarak dalımı da kahverengiye boyayıp bitiriyorum. Şimdi ikinci aşamaya geçiyorum. Kuşlarımın göz ifadelerini çiziyorum. Benim hikayemde uykulu bir kuş var mesela. O yüzden uykulu bakan bir göz çizmeliyim. Senin hikayende apayrı bir şey olabilir. Bu yüzden hikayenle alakalı olan göz ifadelerini çizmelisin. Gözlerle beraber bir de iki farklı gaga şekli çizeceğim. Bir gaga açık, diğer gaga kapalı duruyor olacak. Kuşlarım sustuklarında kapalı, konuştuklarında da açık gagayı kullanacağım. Buradan sonrasını biraz hızlandırıyorum. Bir an önce bitirmek istiyorum çünkü.
Ve son olarak tüm bu çizdiklerimi makasla kesip çıkartıyorum. Şimdi ben biraz hızlanayım, bunları keseyim ve bitmiş halinde görüşelim, olur mu? Ve bitti sayılır. Şimdi ben burayı hızlıca toparlıyorum. Sonra kuşlarımı kendi hikayemle canlandırma zamanı.
Merhaba Hüdü, ne yapıyorsun? Yorgun görünüyorsun. Pek iyi değilim Lülü. Evet, çok yorgunum. Ya öyle mi? Ne oldu peki? Ne yaptın da bu kadar çok yoruldun? Dün gece o kadar çok cırcır böceği vardı ki sesten gözüme uyku girmedi. Hmm, anladım. Umarım bu gece uyuyabilirsin Hüdü. Parka uçacaktık. Yorgunsan gitmeyelim. Hayır, gidelim. Hadi arkadaşlarımızın yanına uçalım. Yaşasın o zaman. Hadi uçalım.
Başka hikayelerde görüşmek üzere.
Başka hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.